Örneğin deprem bölgesinde şunu gördük. Kırıkhan'da Tuzla Belediyesi bir konteyner kent kurmuş. Her gün 2500 ile 5000 arası insana sıcak yemek dağıtılıyor konteyner kentin haricinde. Zeytinburnu Belediyesi İstanbul'dan gidiyor. Gaziantep Nurdağı'nda her gün, her Allah'ın günü aynı şekilde 2000-3000 kişiye, belki rakam ben az söylüyor da olabilirim, ben alt rakamı söylüyorum, yemek veriyor. Demiyor ki ben İstanbul'dayım, oradakiler ne yaparsa yapsın, ben biraz yardım gönderim demiyor. İşin başında duruyor. Aynı şekilde Islahiye'de, Nurdağı'nda kurulan konteyner kentler, orada İstanbul'un belediyeleri, Fatih Belediyesi, Beykoz Belediyesi, Zeytinburnu Belediyesi, Esenler, Malatya'da, efendim Başakşehir Belediyesi görünür şekilde hizmet yapıyor. Ve kimse demiyor ki sen şu partiye oy verdin, sen bu partiye oy verdin. Ne yapacaktık canım? Çorba kuyruğuna girmiş insana bir dakika sen kime mühür bastın mı diyeceğiz? Hayır. Böyle bir şey tabii ki olmaz. Ama işte bu bilincin de deprem bölgesinin geneline yayılması gerekiyor. Bakınız Defne ilçesi ki en son 3. depremin, yani Pazarcık, Elbistan ve Hatay'da en son meydana gelen depremin merkez üssü Defne ilçesi. Defne ilçesi siyasi anlamda Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi bir ilçe. Yani %90'ın üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verilen bir ilçe. Hatta geçtiğimiz günlerde Sayın AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Özhaseki ile konuştuğumuzda belediye meclis üyeleri dahi AK Parti'nin yok. Tamamı Cumhuriyet Halk Partisi'ne oluşuyor. Böyle bir ilçe ama AK Partili Kocaeli Belediyesi orada gidiyor, konteyner kent kuruyor. Çadır kent kuruyor ve orada hizmetini yapıyor. Sen şusun sen busun demiyor. İşte Türkiye'nin güzel tablosu bu.
Felaketin yaraları sarılıyor. Depremzedelerin ihtiyaçları karşılanıyor.
Büyük depremlerin ardından depremzede vatandaşlarımızın yaralarının sarıldığı noktalardan biri de Hatay Defne'de bulunan işte bu çadır kent. 495 çadırın bulunduğu bu çadır kentte 1970 depremzede vatandaş yaşıyor.
Aynı zamanda bu çadır kent sosyal yaşam alanına dönüştürülmüş durumda.
Şu anda bulunmuş olduğumuz bölgede 495 tane çadırımız var ve bu çadırların içerisinde de 1970 vatandaşımız yaşamaktadır.
Çadır kentte depremzedeler için kurulan sağlık konteynerları ve eczaneler de mevcut.
Şu anda çadır